Zaten uzun zamandır şahsen takip ediyorum. Benim için çok değerli bir insansınız. Dualarınız her zaman bizlerle birlikte olsun inşallah. Şimdi ben dün sabah namazına doğru yattım Londra'da hocam. İngiltere'nin en büyük parkı var. Hyde Park burada. Hyde Park diyorlar. Evet. Orada iki tane bir at arabasını düşünün efendimiz.
Ya var, Sabahları geziyorlar devamlı orada, evet.
İki tane atı arabasını düşünün. Beyaz atlar. Ben o arabayı sürüyorum. Siz arabanın içerisindesiniz. Sağlı sollu insanlar bir araya gelmiş. Sizinle beraber dua ediliyor. Sonra birlikte biz Buckingham Palace'ının yanından geçerek nehire gidiyoruz. Orada siz kendiniz arabadan iniyorsunuz. Ayağınızı o bulanık nehire, biliyorsunuz İngiltere'nin
Bulanık, evet.
suyu her zaman bulanık. Siz ayaklarınızla ayakkabınızı çıkarak suya giriyorsunuz. O su bir anda böyle masmavi oluyor ve oradaki insanlar bir çığlık, bir duayla sizi karşılıyorlar ve
Nasıl cevabını verdim gördün mü önce sen? Çok korkunç. Evet. Tüylerim
ben sonrasında rüyadan sonra daha uyumadım. Anlatayım ki öyle uyuyabileyim diye de düşündüm. 18-19 saattir ayaktayım.
Senin hangi televizyon, radyo senin de abicim o gazeteler falan?
Ben Radyo Anadolu Londra'nın yöneticisiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda Avrupa Gazetesi'nin haber genel koordinatörü, haber müdürüyüm. Birçok kanalın İngiltere'deki temsilcisi ve yayın yapıyorum. Burada kendi kanallarımız, yani Türkiye'deki kanallara yayınlar yapıyoruz.
Ben Londra Türk Radyosu'nda falan orada yayın yaparken vardın değil mi sen? Kaç senedir orada?
Vardım ben o zamanlar. Ben Londra Türk Radyosu'nda 3 yıl program yaptım. Sonra işte yaklaşık 3 yıldır ben uzun yıllardır başka radyolarda yayınlar yaptım ama 3 yıldır da kendi radyomdayım. İngiltere'de çok dinlenen bir radyo, Radyo Anadolu Londra. Karasal bir yayın yapıyoruz. Ama sizin gibi değerli bir efendimizi radyomuzda görmekten onur duyarız. Ama beni etkileyen şey Hyde Park'ta benim kullandığım bir kraliyete ait böyle bir at arabası, iki tane beyaz at, siz içerisindesiniz. İnsanlar sağlı sollu doluşmuş ve beraber Buckingham Palace'ın önünden geçiyoruz. Saat Kulesi'nin yanından Hyde Park, London Bridge köprüsüne gitmeden önce London Eye'ın orada iniyorsunuz, siz ayaklarınızı suya sokuyorsunuz. Su bir anda masmavi oluyor. İnsanlar çığlık, insanlar bir dua içerisinde. İngiltere'nin havasının rengi bile değişiyor.
Tamam. Şimdi rüyanın tabirini söyleyeyim mi Allah'ın izniyle?
Buyurunuz efendim.
Şimdi benim güzel kardeşlerim, beyaz her zaman için rüyada tezdir yani. Bakın karşımda beyaz görmek tez, tez zamanda, hızlı. Tez zamanda at Murat'tır. Bakın ona, ata bakın, Murat, istek yani. Ve suya giriyoruz. Bulanık olan suyu, yani o insanların hidayetine vesile oluyoruz. Mavi ve durulanıyor. İnsanların o imanına vesile oluyoruz ve mucizelerle ve tez zamanda.
Yani gökyüzünün rengi bile masmavi oluyor efendim.
Beyazda
Biliyorsunuz normal.
bu işe sen vesile oluyorsun. Senin kumandaki araban, yani senin radyon, senin televizyonun, senin gazetenle biz orada mucizeler gösteriyoruz ve oranın, İngiltere'nin kurtuluşuna vesile oluyoruz. Cevabı bu. Net olarak Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah.
Mübarek olsun, güzel bir rüya görmüşsün abicim. Allah Celle Celaluhu hayırlara vesile etsin. İnşallah hayırlara çıkar. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen. 7 kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Sıkıntılarımızı kaldır. Hastalarımızı, hastalıklarımızı hepimize Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını nasip eder. Allah'ım bütün hastalıkları kaldırsın. Allah Celle rüyalarınızı hayra çıkarsın. Tüm dünyanın, İngiltere'nin hepsinin hidayetlerine vesile eylesin. Mucizelerle, güzelliklerle tevez zamanında gelip bu programları yapabilmeyi, buradan da her yerden de yapabilmeyi, günümüzü hayırlı eylesin, işimizi hayra çevirsin, işlerinizi bereketlendirsin, şifa nasip etsin, gecemizi hayırlı eylesin, Can Allah'a nasip etsin Allah'ım. Öyle bir güç nasip etsin ne Süleyman Aleyhisselam'a ne Zülkarneyn Hazretleri'ne vermediği gücü onlar abimin nurunu tüm dünyaya yaymayı nasip eder. Cem Allah'a nasip eder inşallah. Çalışmalar engellenemesin. Cem Allah'a nasip etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir Fatiha okuyalım kardeşlerim.
Hocam en büyük isteğim siz Londra'ya geldiğinizde aynı yerden yürüyerek kameralar karşısında gitmek istiyorum. Orada sizinle röportaj yapmak istiyorum. Sizin ayağınızı suya soktuğunuz yerde yalnız da olmak isterim.
Tamam Allah'ım. Allah sizden nasip etsin kardeşim. Allah razı olsun.